Yazar Rose Luckin'in çocukluğundan aklında kalan bir anı var. Gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Büyük babasının pazar bahçesi. O bahçedeki domates serasına girdiğinizde burnunuza dolan o keskin, baharatlı topraksı koku, çıplak ayaklarınızla toprağa bastığınızdaki o nemli his ve bahçenin ucundaki erik ağacındaki o basit salıncak. Bu o kadar zengin, o kadar çok katmanlı bir öğrenme deneyimi ki insan zekasının ne kadar muhteşem bir şey olduğunu hatırlatıyor. En gelişmiş bilgisayar bile bu deneyimin yüzeyini ancak kazıyabilir, değil mi?
Kesinlikle. İşte tam da bu insani zekanın derinliğinden yola çıkarak bugün sizin için seçtiğimiz kaynağı Rose Luckin, Karine George ve Mutlu Çukurova'nın yazdığı Okul Öğretmenleri için Yapay Zeka kitabını konuşacağız. Amacımız yani yapay zeka denen bu kavramı o bilim kurgu sis perdesinden çıkarıp çok daha anlaşılır bir yere koymak.
Bir öğretmenin sınıfında ne işe yarar? Bir okul buna nereden başlar?
Aynen öyle ve en önemlisi bu güçlü aracı kullanırken hangi etik pusulayı takip etmeliyiz? Kısacası sizi Y Z hazır hale getirmek için kitaptan damıttığımız bir yol haritası sunacağız bugün.
Ve bu yolun sonunda umuyoruz ki yapay zekanın korkutucu bir şey olmadığını, hatta doğru kullanıldığında öğretmenlerin ve öğrencilerin zekasını artıran bir ortak olabileceğini göreceksiniz. O zaman en temelden başlayalım. Yapay zeka deyince akla genelde iki şey geliyor. Ya işte dünyayı ele geçiren robotlar ya da satrançta şampiyonları yenen süper bilgisayarlar.
Evet.
Kitap bu karmaşayı nasıl basitleştiriyor?
Kitap e, en başta çok net ve çok önemli bir ayrıma giderek işe başlıyor. Aslında iki farklı yapay zeka evreninden bahsedebiliriz.
İki farklı evren.
Evet. Birincisi eski usul Y Z. Akademik adıyla GOFAI. Bunlar tamamen kural tabanlı sistemler.
Yani bir programcının sisteme her şeyi adım adım öğrettiği zeka türü.
Tam olarak bu. En bilinen örneği de hani I B M'in satranç şampiyonu Garry Kasparov'u yenen süper bilgisayarı Deep Blue vardır ya, işte o.
Peki Deep Blue'yu bugünkü yapay zekadan ayıran temel şey neydi? Neyi yapamıyordu da bugünküler yapabiliyor?
Çok güzel bir soru. Deep Blue, satrancın bütün kurallarını, milyonlarca hamle kombinasyonunu ezbere biliyordu. İnanılmaz bir hesaplama gücü. Ama yeni bir şey öğrenemiyordu.
Öğrenemiyordu.
Evet, yani rakibi daha önce programlanmamış bir hamle yapsa ona adapte olamazdı. Sadece hafızasındaki devasa kütüphaneden en uygun cevabı arardı.
Anladım.
Avantajı neydi peki?
En büyük avantajı şeffaf olması. Yani bir karar verdiğinde o kararı hangi kuralları takip ederek geldiğini adım adım görebilirsiniz, izini sürebilirsiniz. İkinci dünya ise günümüzün hakimi olan makine öğrenmesi. Bu veriden öğrenen modern yapay zeka.
Yani akıllı telefonlarımızdaki neredeyse her şey, bir arkadaşınızın üzerindeki kazağın fotoğrafını çekip internette aynısını bulmanızı sağlayan uygulamalar.
Kesinlikle. Veya size yeni bir müzik grubu öneren o uygulamalar. Hepsi bu kategoriye giriyor. Bu sistemler kurallarla değil, milyonlarca örnekle öğreniyor. Bir kazağın neye benzediğini milyonlarca kazak fotoğrafı görerek anlıyor.
Ve sürekli kendini güncelliyor.
Aynen. Sürekli yeni verilerle daha iyi hale geliyor. Ama burada bir değiş tokuş var. Bu öğrenme yeteneğine karşılık şeffaflığı kaybediyoruz. Bu sistemler genelde bir kara kutu gibidir.
Kara kutu, yani neden o kararı verdiğini tam olarak bilemiyoruz.
Neredeyse imkansız. Neden size o şarkıyı önerdiğini adım adım açıklayamazsınız. Öğrenme yeteneği artıyor ama kararların ardındaki mantığı anlama yeteneğimiz azalıyor. Peki bu kara kutu nasıl öğreniyor? Kitapta bu konuda harika bir benzetme var. Kek analojisi.
Hı hı. Diyor ki kek yapmak için fırıncı uncuğuza gerek yok ama hangi malzemeler gerektiğini, yani un, şeker, yumurta gibi temel bileşenleri bilmelisiniz. Yapay zekada da böyle, kod yazmanıza gerek yok ama malzemelerini anlamanız çok önemli. Ve o ana malzeme her şeyin başı ve sonu veri.
Makine öğrenmesi algoritmaları, yani akıl almaz miktarda veriyle eğitilir. Burada asıl büyüleyici olan ve kitabın da altını çizdiği şey, çoğumuzun farkında olmadan bu eğitim sürecine her gün katılıyor olması. Hem de bedavaya.
Nasıl yani?
İnternette bir siteye girerken karşınıza çıkan o testleri düşünün. Trafik ışığı olan tüm resimleri seçin ya da yaya geçidi içeren kareleri işaretleyin gibi.
Bir dakika, yani ben her ben robot değilim testini geçtiğimde sadece bir güvenlik adımını atlamış olmuyorum.
Evet.
Aynı zamanda ücretsiz olarak dev bir teknoloji şirketine veri etiketleme işimi yapmış oluyorum. Bu, bu müthiş bir şey. Sürecin ne kadar görünmez olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Her doğru seçiminizle Google'ın ya da başka bir şirketin sürücüsüz araba yapay zekasına bir trafik ışığının binlerce farklı açıdan farklı ışık koşullarında neye benzediğini öğretmiş oluyorsunuz. Bu teknolojinin hem en büyük gücü hem de en büyük sınırlaması.
Yani öğrenmesi için milyonlarca hatta milyarlarca etiketlenmiş temiz veriye ihtiyacı var. Veri yoksa öğrenme de yok.
Tam olarak bu.
Bu prensip konuyu okullara taşıdığımızda çok daha kritik bir hal alıyor olmalı.
Kitap bu pratik adımlara nasıl yaklaşıyor? Yazarlardan birinin kendini dijital ninja bir müdür olarak görmediğini okumuştum.
Evet, bu çok dikkat çekici.
Aksine yapay zekayı öğretmenlerin idari yükünü hafifletecek bir fırsat olarak görüyormuş. Yani illa teknoloji gurusu olmak gerekmiyor. Peki bir okul nereden başlamalı?
Kitap tam da bu soruya cevap vermek için okullara son derece somut, uygulanabilir bir yapı sunuyor. yedi adımlık Y Z hazırlık çerçevesi, EThICAL diye geçiyor.
Bu çerçevenin en önemli özelliği teknolojiyle değil pedagojiyle başlaması.
Nasıl yani?
Yani size elimde böyle parlak bir yapay zeka aracı var, bunu nerede kullanabilirim dedirtmiyor, tam tersini yaptırıyor.
Bu çerçeve kağıt üzerinde harika duruyor tabii ama zaten iş yükü altında ezilen bir okul yönetimi ya da öğretmenler bu yedi adımlık süreci uygulaması ne kadar gerçekçi?
Bu çok yerinde bir endişe ve kitap da bunun farkında. Çerçevenin amacı bir gecede devrim yapmak değil, küçük, yönetilebilir ve anlamlı adımlarla başlamak. İlk iki adım tamamen bununla ilgili. Sorunu belirle ve kanıtları topla. Yani en acil, en can sıkıcı sorun neyse ona odaklan. Aynen öyle. Çözüldüğünde en çok fark yaratacak sorun. Kitaptaki örnek çok açıklayıcı. Pandemi sırasında aniden uzaktan eğitime geçildiğinde en büyük sorun neydi? Öğretim kalitesini korumak. İşte bu, teknoloji bağımsız, gerçek bir pedagojik sorun. Başlangıç noktanız burası.
Anladım. Yani elinize çekiç alıp çakacak çivi aramıyorsunuz. Önce gerçekten tamir edilmesi gereken bir şey buluyorsunuz.
Sorunu belirledik. Sonraki adımlar ne?
Sorunu tanımladıktan sonra üçüncü ve dördüncü adımlar geliyor. Veriyi bul ve veriyi topla. Okulun elinde hali hazırda ne var? Sınav notları, devamlılık kayıtları, bunlar eldeki veriler.
Sonra bu sorunu daha derinden anlamak için hangi yeni verileri toplayabilirsiniz diye düşünüyorsunuz?
Anketler, derslerin video kayıtları.
Kitapta hatta öğrencilerin göz hareketleri gibi şeylerden bile bahsediliyordu. İşte bu nokta biraz endişe verici değil mi? Yani ciddi gizlilik endişeleri doğurmaz mı bu?
Kesinlikle doğru ve bu yüzden çerçevenin her adımında etik değerlendirme var. Kitabın vurgusu en az müdahaleci ve en şeffaf yöntemlerle başlamak. Yani göz takibinden önce basit bir anketle başlamak çok daha mantıklı.
Doğru.
Önemli olan toplanan her verinin o en baştaki spesifik sorunu çözmeye yönelik olması. Ve tabii ki tüm paydaşların, yani öğrenciler, veliler, öğretmenler bu süreç hakkında bilgilendirilip onaylarının alınması. Bu bir gözetleme aracı olmamalı.
Pekala. Bu önemli bir ayrım.
Diyelim ki sorunu belirledik, etik kurallar çerçevesinde verileri topladık. Sonraki adımlar uygula, öğren ve tekrarla. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Okulun elinde bir yığın veri var. Ne oluyor sonra?
İşte burada yapay zekanın o kara kutu dediğimiz ama doğru kullanıldığında aydınlatıcı olabilen sihrini görmeye başlıyoruz.
Sihir mi?
Sihir diyorum. Ama aslında bu, denetimsiz öğrenme adı verilen bir teknik. Bu teknikte yapay zekaya özetle şu komutu veriyorsunuz. Sana bir yığın veri verdim. Bu verilerdeki ilginç grupları, kümeleri, desenleri sen kendin bul.
Ona ne araması gerektiğini söylemiyorsunuz yani.
Hayır, sadece veriler arasındaki gizli bağlantıları keşfetmesini istiyorsunuz.
Ve sonuçta ne buluyor? Bu soyut komut pratikte nasıl bir çıktıya dönüşüyor?
Sonuç olarak kümeleme yapıyor. Yani verileri içsel benzerliklerine göre doğal gruplara ayırıyor. Kitaptaki vaka analizinde yapay zeka toplanan ders verilerini analiz ediyor ve ortaya belirgin şekilde farklılaşan ders profilleri çıkarıyor.
Ders profilleri ne gibi mesela?
Örneğin iki ana profil tespit ediyor. Birinci profil sadece online, tüm sınıfın katıldığı standart, daha çok öğretmen merkezli dersler.
İkinci profil ise öğrencilerin küçük gruplara ayrıldığı, ek teknolojik araçların kullanıldığı, daha interaktif, öğrenci merkezli dersler.
Tamam, yani yapay zeka bize derslerin iki farklı şekilde işlendiğini söyledi. Bu sadece bir sınıflandırma. Asıl değerli olan bunun ne anlama geldiği, değil mi? Okul bu bilgiyle ne yapabilir?
Kesinlikle. İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Bu profiller tek başına bir şey ifade etmeyebilir. Ama bunları topladığınız diğer verilerle, mesela o en başta bahsettiğimiz anket sonuçlarıyla birleştirdiğinizde anlamlı içgörüler ortaya çıkıyor. Aynen öyle. Kitaptaki örnekte tam olarak bu yapılıyor ve sonuç çarpıcı. Birinci profildeki, yani o standart online derslere katılan öğrencilerin, ikinci profildeki öğrencilere göre özgüvenlerinin ve derse katılımlarının anlamlı derecede daha düşük olduğu görülmüş. Bu inanılmaz bir bulgu. Yani yapay zeka bir öğretim metodunun öğrencilerin özgüveni üzerindeki etkisini veriye dayalı olarak ortaya koymuş oluyor. Yani aslında bir cevap vermiyor, sadece doğru soruları sormamız için bize bir ayna tutuyor. Bundan daha iyi özetlenemezdi. Yapay zeka size derslerinizi böyle yapın demiyor. Size diyor ki, bakın verilerinizde böyle bir desen var. Bu desene göre bu derslerdeki öğrenciler daha düşük özgüvene sahip görünüyor. Neden olabilir?
İşte bu soru öğretmenleri ve yönetimi pedagojilerini sorgulamaya itiyor. Size veriye dayalı bir tartışma başlangıç noktası sunuyor.
Bu gerçekten çok güçlü bir araç ama aynı zamanda yanlış kullanıldığında ne kadar tehlikeli olabileceğini de hayal edebiliyorum.
Bu noktada konuyu etik boyutuna kaşımamız lazım. Aklıma hemen İngiltere'de iki bin yirmide yaşanan A-Level sınav notu fiyaskosu geliyor. Hani öğrenciler sokaklarda algoritmaya lanet olsun diye protestolar düzenlemişti.
Evet evet. Orada yaşananlar tam da bu konunun kalbine dokunuyor ve kitapta vurgulanan etik risklerin ne kadar gerçek olduğunu gösteriyor. Sorun, yapay zekanın kendisinden çok ona yedirilen verinin baştan aşağı ön yargılı olmasından kaynaklanıyordu.
Nasıl bir önyargı?
Algoritma, öğrencilerin notlarını hesaplarken okullarının geçmiş yıllardaki başarı oranlarını da ana kriterlerden biri olarak kullandı.
Bu ne demek? Bu şu demek. Tarihsel olarak daha düşük başarılı, genellikle sosyoekonomik olarak dezavantajlı bir bölgedeki okuldan gelen dahi bir öğrenci, sırf okulunun geçmişi yüzünden algoritma tarafından otomatik olarak cezalandırıldı. Yani yapay zeka, toplumda zaten var olan eşitsizlikleri sadece yansıtmakla kalmadı, aynı zamanda pekiştirdi ve resmen onayladı.
Aynen öyle. Algoritma, geçmişin önyargılarını alıp geleceğe taşıyan bir zaman makinesine dönüştü. İşte bu yüzden kitapta bahsedilen Eğitimde Etik Y Z Enstitüsü gibi kurumların ilkeleri hayati önem taşıyor.
Nedir o ilkeler özetle? Özetle diyor ki, yapay zeka eşitliği teşvik etmeli, karar süreçleri mümkün olduğunca şeffaf olmalı, o kara kutu olmaktan çıkmalı ve en önemlisi nihai sorumluluk ve son söz daima insanda kalmalı. Yani algoritma sadece bir öneride bulunabilir.
Kesinlikle. Bir deseni gösterebilir ama son kararı öğretmen, müdür, yani insan vermeli.
Bu bizi tekrar en başa, büyük babamın bahçesindeki o anıya geri getiriyor. İnsan ve yapay zeka zekasının birleşimi. Yapay zeka desenleri bulabilir, korelasyonları saniyeler içinde tespit edebilir ama empati kuramaz.
Hı hı. Bir öğrencinin o gün neden durgun olduğunu anlayamaz, gözündeki pırıltıyı görüp ona ilham veremez. Sanırım kitabın ana mesajı da bu. Amaç, Y Z'nin insan zekasını arttırması, onun yerine alması değil. Tam olarak bu. Amaç, öğretmenin idari yüklerini hafifletip ona sadece bir insanın yapabileceği o paha biçilmez etkileşimler için daha fazla zaman ve alan yaratmak.
Yani ilham vermek, mentorluk yapmak, bağ kurmak için.
Evet.
Tüm bunları toparlayacak olursak, büyük babamızın bahçesinden yola çıktık, yapay zekanın iki farklı yüzünü tanıdık, verinin neden bu teknolojinin oksijeni olduğunu gördük ve en önemlisi bir okulun bu teknolojiyi soyut bir kavram olmaktan çıkarıp somut bir çerçeveyle pedagojik bir sorunu çözmek için nasıl kullanabileceğini keşfettik.
Ve tabii etik sınırların ve insan faktörünün neden her zaman bu denklemin merkezinde olması gerektiğini de anladık. Kitap bizi sonunda çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor.
Biz genellikle biraz da endişeyle yapay zeka öğretmenlerin yerini alabilir mi diye soruyoruz ama belki de asıl sormamız gereken ve kitabın da sorduğu soru şu. Yapay zeka, öğretmenleri sadece insanların yapabileceği şeyleri ilham vermek, empati kurmak, derin bağlar kurmak daha fazla yapabilmeleri için nasıl özgürleştirebilir? Dinleyicimize de bu soruyu yöneltelim. Kendi işinizle veya hayatınızda hangi rutin tekrarlayan görevleri bir teknolojiye devredebilirsiniz ki size sadece insana özgü olan yaratıcılık, strateji ve empati gerektiren işler için daha fazla zaman kalsın?